Yangın Kültür Mahallesi Emin Aldemir Sokak'ta meydana geldi. Edinilen bilgiye göre apartmanın garajında henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. Garajda park halinde bulunan Mustafa K'ya ait 14 ACJ 042 plakalı minibüse alevler sıçradı. Bir anda alev topuna dönen minibüsten yükselen yangın, aracın yanında park halinde duran Aysel Y'ye ait olan 14 AB 547 plakalı jipe de sıçradı. Yangın nedeniyle apartman dumanlar altında kaldı. Yangını fark eden vatandaşlar durum 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine itfaiye, sağlık ve polis ekipleri sevk edildi.
Vallahi ne oldu bilmiyorum da.
Yangının dumanından etkilenen 8 kişi mahsur kaldıkları apartmandan ekipler tarafından kurtarıldı. Dumandan etkilenen vatandaşlara sağlık ekipleri ambulans içerisinde müdahalede bulundu. Olay yerine gelen itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle yangın kısa sürede söndürüldü. Yangında minibüs kullanılmaz hale gelirken jipte ise maddi hasar meydana geldi. Yangının çıkış nedeniyle ilgili inceleme başlatıldı.
Anahtar nerede? Alalım buraya.